Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Sizlerle beraber bu aldığımız 3 Brawl Stars hediye kutularını açacağız, değil mi Hatice?
Ne?
Evet arkadaşlar, bu 3 Brawl Stars kutusunu açacağız. Hediye kutusunu görmek üzere. Biz önceden bir tanesini açmıştık. Bunun içinden iki tane tebeşir çıkmıştı. Onları size hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle eline bunlar. Bunlar biz kullanmıştık. Böyle eline iki tane beyaz tebeşir çıktı bildiğimiz. Yani bunlar herkes küçükken biliyordur. Şimdi bu ikinci Brawl Stars hediye kutusunu açacağız. Arkasında da böyle kahramanlar var arkadaşlar hepsinin. Bakın göstereyim sizlere. Hemencik dur bir dakika. Üçüncünün arkasında da bu var. Görmek üzere hepsinin arkasında bu var, değil mi Hatice?
Ne?
Şimdi bunu açıyoruz, değil mi Hatice?
Ne?
Sen de içinden bir tane mi hediye çıkacak, iki tane mi?
Bir.
Hadi bakalım. Bir tane mi çıkacak, iki tane mi? Heyecanlı mısın?
Bir.
5 tane çıkamaz. Bence, değil mi? Evet, yine kutuyu hemen göstereyim sizlere. Böyle üstlerinde karakterler falan var. Burada Brawl Stars hediye kutusu falan yazıyor. Evet, açalım hadi bakalım. Hatice burada gülüyor neyi? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu açtım. Acaba içinden bir tane mi hediye çıkacak, iki tane mi Hatice? Sen de iki tane mi demiştin, iki tane mi? Evet arkadaşlar, içinden bir tane böyle bir şey çıktı. İçinde bir şey daha var. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bunun burasında ne olmuş anlamadım. Bunlar iki tane böyle iki tane hediye çıktı arkadaşlar. Bakın. Buna çizgi filmi vardı. Hatırlıyor musun Hatice?
Bak.
Evet. Kurbağa. Değil mi Hatice? Evet arkadaşlar, hediyenin biri böyle, değil mi Hatice? Evet arkadaşlar, böyle bir tane kurbağa çıktı içinden ilk olarak. Değil mi Hatice? Daha sonrasında böyleliğine. Bunun çizgi filmi de vardı, değil mi Hatice? Bu da çok güzel bir oyuncak. Böyle içine falan sokmaya çalışıyoruz. Bundan iki tane hediye çıktı, değil mi Hatice? Şu anda iki tanesini açtık, değil mi Hatice?
Ne?
Evet, şimdi son kaldı Hatice. Bu sonuncu değil mi?
Ne?
Hemen inceleyelim. Bunda da yine aynı şeyler var. Brawl Stars hediye kutusu yazıyor. Açalım. Değil mi Hatice? Oğlum açamadım, elinden kaçtı. Komik değil.
Ne?
Bunun içinden. Bunda da iki tane var gibi gözüküyor. Sen de bir tane mi çıkacak Hatice, iki tane mi? Bakalım iki tane mi çıkacak, doğru mu bileceksin? Bakalım o zaman hemen. Hemen şöyleliğine. İçinden bir tane böyle kalem çıktı bakın. Aa, rengarenk ışığı yanıyor. Böyleliğine dönüyor. Ve dolma kalem bu Hatice. Bu çok güzel bir şey değil mi? İçinden başka ne çıktı bak.
Al bak ne çıktı? Balon. Bunu şişirelim mi arkadaşlara gösterelim mi? Hadi bakalım. Şişirmeden önce neler çıktığını göstereyim arkadaşlar. Bir balon ve bir kalem çıktı. Değil mi? Evet, o zaman şimdi balon şişirelim değil mi Hatice?
Ne?
Evet arkadaşlar. Kırmızı balonumuzu şişirdik değil mi Hatice?
Ne?
Çok güzel. Hatice sevdin mi balonu? Çok mu sevdin az mı? Az diyorsun ama çok güzel oynuyorsun. Evet arkadaşlar, kısaca size neler çıktığını göstereyim. Bundan tepeşir çıktı. Zaten onu göstermiştim. Şimdi etrafı batırmaya gerek yok. Şöyle bir oyuncak çıktı. Şöyle bir oyuncak çıktı. Şöyle bir kalem çıktı ve son olarak böyle bir balon çıktı. Evet, çok güzel. Kırmızı bir balon çıktı değil mi Hatice?
Ne?
Hatice bu balonu çok sevdi değil mi Hatice?
Ne?
<laughs> Çok güzel balon bence de. O zaman Hatice oynamaya devam etsin. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı çocuklar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bye.